Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Öncelikle selamun aleyküm.
Bugün Sasuke ile vs atacağız. Hoş geldin Sasuke.
Hoş bulduk Naruto. Arkadaşlar bugün Naruto'yu yeneceğim. Kolay bir şekilde sıfır zorlanmadan
Kolay bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Kütüphane bu arada.
göreceğiz.
Kütüphane vs atacağız.
Kütüphane kırdım.
Aynen, başlayalım hadi. Dur dur dur.
Ne?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. 15.000 like gelirse çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar lütfen like atın. Bir de bize verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Başladım.
Hadi bak oğlum. Let's go. Bakalım. Arkadaşlar şimdi bu bottur ya. Ben bunu yenerim. Oyun sesini biraz kıs.
Ben daha alışmadım ben.
Ben sanki sabahtandır oynuyorum. Benim de ilk maçım.
Kısayım mı sesini?
Sesini kıs, ben de kısayım ki ses düzgün gitsin.
Niye? Ben video açık mı benim? Dur açayım ben de.
Kıs kıs, sen de kıs. Arkadaşlar bak daha başlamadan haksızlık yapıyor ya.
Miki açık mı kapalı mı?
Ne?
Mikini.
Mic.
Açık mı kapalı mı yapayım?
Team match, let's go.
Kapalı yap, kapalı.
Kapalı tamam.
Tamam. Arkadaş şimdi hiç sıfır zorlanacağım.
Ağlamak yok ha.
Yok sıfır ağlamak. Lan. Arkalıyor ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk headshot'ımızı attık.
First point for the red
Yat aşağı.
Böyle bir şey yok.
team.
Kardeşim ağlamak yok.
Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ağlamak yok.
Ben sıfır ağlayacağım. Kardeşim ne pusuyorsun ya?
Arkadaşlar bana demeyin duvar yapıyor diye canım azdı, duvarın arkasında bekliyorum.
Pusma oğlum yani, duvarı bildiğin. Arkadaşlar ben pusuyorsam siz yorumlara yazın zaten. Hiç pusmuyorum ben. Bakma lan. Oğlum bakma bak.
Nerede çocuk? Olmaz şöyle.
Expired!
Hadi.
Malsın ya, olmaz böyle, ben çıkarma.
Oğlum ne oldu? Niye çıkıyorsun?
Pusma öyle.
Ne pusması lan? Oynasana oğlum.
Niye öyle oynuyorsun? Lan doğru düzgün oyna.
Reloading!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendisi ağlıyor, bana laf ediyor.
Yat aşağı.
Bak ya, görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Yat aşağı.
Böyle bir şey mi?
O da pus, sen de pusuyorsun.
Ben oğlum nerede pustum?
Doğru düzgün oyna.
Oyna ağlama zaten arkadaşa yorumlarda yazacaklar.
Tamam.
Arkadaşlar pusuyorsam söyleyin. Sıfır sıkıntı.
Dal dalabiliyorsan.
Dal.
Vallahi ben dalarım bu sefer.
Cover me! Reloading!
Oğlum gelme lan. Gelme lan.
<laughs>
Mermi değiştiriyordum arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Ne oldu? Arkadaşlar daldım bile yenildi.
mermi değiştiriyordum.
Neredesin?
Seni arıyorum.
Ben de seni. Oğlum ortadayım, yiyorsa gel.
Tamam.
Köprüdeyim, bakma.
Bakmıyorum vallahi bakmıyorum.
Köprüdeyim, yiyorsa gel.
Geliyorum oğlum.
Gel. Kaçma lan, gel buraya.
Enemy down!
Hadi bakayım. Dön lan lobiye. Oğlum oynamayı öğren de gel.
Hop pusuyor sen.
Bu mu pusmak? Bu mu?
Ya hep pusuyor ya, pusuyor sandım ben de.
Ağlama hadi, ağlama. Ağlama ağlama ağlama.
Uy!
Ya pusuyor arkadaşlar, görüyorsunuz ya.
Ağlama! <laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar. Pusmasana oğlum.
Seni arıyorum.
Oğlum pusma yeter ya.
<laughs> Ne pusmaz seni? Lan gelmiyor mu ben? Dalan benim.
Vallahi pusuyor ya.
Yazsınlar yorumlara.
Bakın arkadaşlar çıkmıyor gördüğünüz gibi. Ya sıkma da.
<laughs> Ne oldu Naruto? Hani bize şekil şukul yapıyor.
Ne oldu Cukarıcı abi? Bak senin base'in oradayım, yiyorsa gel lan.
Dur dur geliyorum.
Neredesin?
Sana geliyorum işte ben.
Bak. Arkadaşlar hiç ses çıkarmıyor, görüyorsunuz.
Lan doğru düzgün
Expired!
Yat lan aşağı.
oynasana. Mal mısın ya?
Oğlum oynamayı öğren, oynamayı. Hadi bakayım.
Böyle oyun mu olur?
Bir de pusuyor ya. Pusarak nasıl görüyor?
<laughs>
<laughs>
Ne oldu Naruto?
Gel. Gel kaçma.
Naruto'yu ağlatıyorum ki.
Enemy down! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oğlum düzgün oyna ya. Arkadaşlar pusuyor mu arkadaşlar? Söyleyin arkadaşlar ya.
Target down!
Hadi bakayım.
Göstermeyecek sandım. Geliyorum ulan sana, sen hayırdır he? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yat aşağı.
Lan oğlum pusma ya. Vallahi yeter pusma.
Lan ne pusması, ben dalmadım mı?
Oğlum hep pusuyorsun.
Bana pusma deme. Oğlum ben bak bak şu bak sen.
Cover me!
İzle.
İzliyorum.
<laughs> İzleyeceksin işte.
Ya yeter yeter ya.
Hadi bakayım.
Vallahi pusuyorsun Sasuke.
<laughs>
Çık oğlum, duvarı yalama ya.
Tamam bekle. Ay vallahi canım doldu.
Dead!
Öl artık be birader.
Öf ya. Gelsene lan.
Benim gibi.
Vallahi üstüne basmadan vurdum.
Öldüm ya.
Reloading!
Öldüm ya.
Clear!
Aa, iki tane vermedim ya.
Ne diyorsun? Yat lan aşağı.
3 tane yedim.
Yat lan aşağı. Bot herif ya.
Hakkımı helal etmiyorum valla. Öyle bir şey mi olur?
<gasps>
3 yedi. Lan ölsene.
Lan.
Aa.
Öldüm.
Cover me! Reloading!
Atla lan yiyorsa.
Kill!
Hadi lan aşağı. Oynamayı benden öğreneceksin.
O olmaz ki. 3 yedin, 3 3.
Clear!
Ya headshot atacaksın oğlum. Tek bak tek. Gördün mü?
Ben de geliştirmem lazım onu.
Çok pusuyorsun ya. Hadi köprüde bekliyorum.
Killing spree for the blue
Hadi yat aşağı.
Ya vallahi 4 tane vurdum ya.
team! The red team doesn't have a lot of
Hadi yat
Lan
time left.
aşağı.
niye öyle oluyor ya? Sen de pusma böyle.
Kill!
Ne pusması oğlum?
Lan vallahi bir tane yumruk atarım yanından sana.
Ne pusması oğlum? Allah. Arkadaşlar avans avans gördüğünüz gibi yani. Önde olduğum halde avans veriyorum. Çok normal.
Cover me!
Aha. Oyna hadi.
Yat lan aşağı. Yat lan. Bot ya. Allah bombalar.
Gel lan buraya. Lan ne? Aa! Nasıl değil? Aa, bu gibi silah geçtim. Beni bununla öldür.
Kör oldum Sasuke.
<laughs> Hadi git gel.
Arkadaşlar.
Hadi git hadi.
Ben kör olduğum için vuramadım. Sasuke kör etti beni ya.
Neredesin? He?
Sen neredesin?
Gelsene. 10 dakika bitti.
Yat aşağı. Aha krep bunları ölmezsin artık Naruto. Çık karşıma. Çık karşıma. Lan doğru düzgün niye oynamıyorsun?
Oğlum neredesin?
Lan 20 saniye kaldı.
Pusma ya. Pusma oğlum.
Neredesin?
Arkadaşlar bak arıyorum nasıl pusuyor ya.
Lan gelsene.
Allah!
Öl! Lan öl! Gel gel bak gel. Lan gel buraya.
<laughs>
Gelsene.
Blue team victory.
Yat aşağı.
Telefonunu sıçarım.
<laughs>
Böyle maç mı olur ya?
Oğlum oynamayı öğren de gel ya.
Bir maç daha gel, ben kabul etmeyeceğim bu maçı.
Yok hadi hadi yat aşağı.
Yok.
Yat aşağı lan. Bir maç daha mı?
Arena gel bu sefer.
Ha, kur lan. Kur.
Buna bu sayılmaz ama.
Yok tamam hadi kur.
M4 oyna.
M4 mü?
M4 aynen.
Bende M4 yok. M7 var.
Yo M4.
Tamam hadi M4 oynayalım.
Bahane arama bana, M4 oynuyor.
Arkadaşlar bak başladı ağlamaya ya. Ne yapacağız biz bu çocuğu?
Burada pusmak yok ha.
Ne, ben hiç pusmadım ki.
Team match, let's go.
Diğer maç hep sen pustun.
Ne hiç pusması? Yalan ne söylüyorsun? Bu maç pusun.
Ben mi yalan söylüyorum? Lan video kaydı. Bakın arkadaşlar nasıl kaçacak şimdi.
Cover me! The blue team has scored
Hayır ya.
Sus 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 sus, hiç hiç konuşma, hiç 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 gerek yok.
for the first time!
Hiç 0-0.
Reloading!
Lan hadi bakayım.
Lan!
<laughs>
Arkadaşlar ambar taktikleri gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Clear!
Oy.
Ya dalmıyor ki, ben sadece dalıyorum.
Sus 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 bu sus, hiç hiç konuşma, hiç hiç. Yani gerek yok zaten yeniliyorsun. Yenileceksin de.
Cover me!
Oha. Kapa lan hileyi. Kapa oğlum hileyi, duvar arkası vuruyorsun.
<laughs> Yat aşağı. Hadi kal kal evde kal evde. Anca böyle pusarsın işte.
Neredesin?
Dalan benim sadece. Dur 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 dur.
Expired!
Yat lan.
Reloading!
Yat. Bir daha laf etmeyeceksin oğlum bana.
Ay göstermiyorum ki.
Hadi yat. Yat aşağı yat.
Oo, bir mermim kalmıştı ya.
Uy!
Alırdım yoksa arkadaşlar.
Naruto zayıf oyuncu. Kask yok, ben de alacağım.
Yo ben hiç almadım. Neredesin oğlum?
Bak mermi sık sık sende.
Ya ben bomba atacağım.
Sık.
Ben kendim patlatacağım.
Neredesin?
<laughs> Ya.
<laughs> Niye öyle oynuyorsun lan?
Ya.
<laughs>
Lan bomba elimde patlayacak diye ben pustum, yoksa pusmazdım.
Ya.
Hadi yat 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 yat.
Sen de dalsana.
Yas Clay.
Reloading!
Ben hep dalıyorum oğlum. Kaçmasana oğlum.
Ha, vallahi canı bir.
Yat aşağı.
Cover me!
Yat aşağı.
Aha. Bırak AVM'yi. AVM demedi.
Hadi bakayım.
Ya sıçacağım yine pusuyorsun.
Hadi bakayım.
Ne pusuyorsun?
Ya pusmaz oğlum. Arkadaşlar pusuyor muyum siz söyleyin arkadaşlar. Bak nasıl rushlıyorum ya. Bak ben hep rushlıyorum.
Reloading!
Rush. Yo full rush. Bak gösterme parçalı.
Enemy down!
Yat aşağı.
Cover me!
<laughs> Lan ya. Lan burada niye oynamıyor? Aaaa!
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kör kör bu çocuk.
Az kalsın. Vallahi tabanca.
Reloading! Expired!
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkmıyor, çıkmıyor.
Aa! Aa!
Cover me!
Vallahi.
No mercy!
Ne yapıyorsun?
Uy! Ne pusması oğlum, yat aşağı.
AVM yok dedik.
Target down!
Yat aşağı.
Oğlum doğru düzgün oynasana.
<laughs> Oğlum oynasana da pusma ya.
Reloading!
Hep pusarak geliyor, pusarak.
Neresi?
Kill!
Hadi bakayım.
Ya ulan bak. Lan doğru düzgün oynasana.
Oğlum yürü git lan bot.
Bomba yok. Bak vallahi. Gel, neredesin? Ya AVM, AVM yok, AVM yok.
The red team doesn't have a lot of time left.
Lan son bir kill AVM yok. AVM yok, hey sıkma göster. <laughs> Diyorsun ki oh, 11 saniye. Hadi gel. Alan alır hadi.
Koş lan.
Gel, neredesin? Neredesin?
Hadi yat aşağı. Yat aşağı.
Ya solda zannettim seni ya, öbür tarafta.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bot oyuncu arkadaşlar. Yani ne yapayım, öğretemiyorum ki.
Maske öyle.
Hep yeniyorum arkadaşlar. Sasuke, videonun sonuna geldik, bir şey diyor mu?
Diyorum.
Ne?
Arkadaşlar bana doğru düzgün arkadaş yok, arkadaş diyorum, oyuncu lazım. Emre böyle oynuyor, Naruto böyle oynuyor. Ya birisi doğru düzgün oynasın ya, hepsi pusuyor ya.
Hiç basmadık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet, like atıp <laughs> abone olmayı unutmayın. Bir şey diyor musun Sasuke?
Hepinizi tek tek seviyoruz. Bize verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye.